Öyle bir yer düşünün ki mesela bir dere geçiyor ve köyün gençleri o derede yüzme öğreniyor. Kurbağalıdere bu E5'e paralel olarak akıyor ve dere ağzına bağlanıyor. Benim babam Kurbağalıdere'de yüzmeyi öğrenmiş, yüzemezdi. Derede ne kadar <laughs> yüzme öğrenirsin? <laughs> Batıp çıkmayı öğrenirsin. Ve kırmızı balıkların olduğunu babam anlatırdı. Kurbağalıdere'de kırmızı balıklarla yüzdük derdi. Ama babam yüzemezdi çünkü dere yani derede yüzme <laughs> biraz zor. Öyle bir köy ki işte bir deresi akıyor. O derede kırmızı balıklar yüzüyor. Kurbağalıdere'ye bağlanan iki derede bu taraftan geliyor. Biri Şair Ayşe Caddesi'nden geçiyor. Biri İmam Ramiz'den geçiyor. Aşağıya doğru iniyor bu dereler. Kurbağalıdere'ye bağlanıyor. Benim çocukluğumda bu dereler şıkır şıkır akıyordu. Yani ben Harun Reşit İlköğretim Okulu'nda okuduğumda okula giderken o dere kenarından yürüyerek okula giderdik. Ve bazı evler köprüyle, derenin üstünden köprüyle evle yol arasındaki bağlantı kurulurdu. Bu evlerin tamamının bahçesi gül bahçesiydi. Evlerin tamamı, şimdi köşk diyorlar ama bence köşk farklı bir mimari yapı. Bunlar İstanbul evleri, yani İstanbul köy evleri. Köşk olduklarını zannetmiyorum. O kadar köşk kadar büyük değiller. Normal ev aslında bana göre mimari yapı olarak İstanbul semt evleri onlar. Köşkler çok daha büyük ve gösterişli anladığım kadarıyla. Hayır, öyle değildi. Normal bir ailenin yaşayabileceği evlerdi bunlar. Ahşap olanlar da vardı. İşte dereler akıyor, bir derede birleşiyor. Çok eski bir camimiz var. Şu anda orijinal olarak sadece minaresi kaldı. Orijinalliği bozuldu. O camide dibek taşları var. Buğday dövüyorlar. Ben çocukluğumda o buğdayı döven kadınları hatırlıyorum. Çok küçük mermer bir havan, büyük yani o tabii tokmaklar 2-3 kişi başında onu dövüyorlar. Sonra o mermer havan, dibek taşı diyorlar onlara. Havan değil, dibek. Dibekler çalındı. Caminin bahçesinden çalındı. Yani bana göre niye çalındı? Böyle büyük bir saksı ebatındaydı onlar. Öyle çok da bize göre bir özellikleri yoktu.
Ama işte bu eskiden kalan mermerler bir şekilde dekoratif amaçlı vesaire kullanılıyormuş. Bizim bahçemizde de böyle yalak dediğimiz mermer bir küvet vardı. En az 150-200 kiloluk bir mermerdi o. Bahçeden onu da çaldılar mesela. Mezarlıklarımızda çok eski Osmanlı taşları vardı. Osmanlıca işte erkek taşlar sarıklı, kadın taşlar çiçekli. Onların da sanat tarihinde kategorileri var. Onlar daha iyi biliyorlar. Mesela o taşlar da çalındı. Yani mezar taşları bile çalındı. Çok kısa bir sürede köy o eski kimliğinden sıyrıldı. Bir anda her şey yok oldu. Bir anda her şey bugüne uyarlandı. Oysa işte çok çok eskiden bahsetmiyorum. Yani 75-80'li yıllarda köy bu noktadaydı, böyleydi. Ben çok düşünüyorum işte keşke Çelik Gülersoy bir kere Merdivenköy'den geçmiş olsaydı. Allah rahmet eylesin. Bir kere geçmiş olsaydı Merdivenköy'ün bambaşka bir yapısı olurdu bugün. Yani o kadar tarihi İstanbul köy yapısı bu kadar kolay yok edilmezdi. Ama işte Çelik Gülersoylar ne yazık ki çok yok. Çok olmalarını isterdim. Çok sahip çıkılsın isterdim. Bir daha olmayacak çünkü. Bir daha onun geri dönüşü yok. Bir daha burada bir köy yaratalım deseniz artık yok. Öyle bir köyü yaratamazsınız. Bilmiyorum, İstanbul'da İstanbul köyü olarak gezip dolaşabileceğimiz böyle bir alan var mı? Yani siz biliyor musunuz İstanbul'da burası eski bir İstanbul köyüdür, gidelim gezelim diyeceğiniz bir yer var mı? Bence yok. Ama burası öyleydi. Ve böyle bir anda her şey yıkıldı, her şey bozuldu, hiçbir şey kalmadı. Yine de anlatalım, bilsinler isterim. Merdivenköy bu anlamda eski bir İstanbul köyü. Çok eski bir tarihi var. Bizans döneminden başlıyor. Bizans'ta da burası köy. Aya Mamanos. Kutsal Anneler Köyü. Bizans'tan sonra işte Fatih İstanbul'u fethediyor. Fatih geldikten sonra zaten o Bizans isimlerinin çoğu değiştiriliyor.
Buraya da diyorlar ki yani onların kutsal anneleri varsa bizim de mert ve imanlı insanlarımız var. Biz mertiz, imanlıyız. O zaman biz de buraya Merdiman Köyü adını verelim. Merdiman, Merdiman. İşte süreç içinde Merdivenköy'e dönüşüyor. Söylemek herhalde zor geliyor o şekilde. Dediğim gibi köy özelliğini koruyor, devam ediyor. Yani İstanbul'un fethinden sonra da köy özelliğini koruyor. Yakın zamanda mesela bir apartman kazısında, apartman temel kazısında bir Bizans sarnıcı çıktı. Çocukken üstünde oynadığımız bir tepe vardı. Ne olduğunu bilmezdik ama böyle kümbet gibi bir şeydi. O üstüne çıkar aşağı koşardık falan. Meğerse o Bizans sarnıcının kubbesiymiş, sarnıçmış orası. O apartman müteahhite verildiğinde temelden eski bir yapı çıktı. Anıtlar Kurulu devreye girdi. Dedi ki aman işte burayı kazarlar, burada tarihi bir alan oluşur, şu olur bu olur. Ama tabii toprak sahipleri için de büyük haksızlık yani orada öyle bir şey çıktığında <laughs> herhalde 5 daireye 10 daireye mal olacak. Bir şekilde bir şekilde ne yaptılar ne ettiler? O Bizans sarnıcını yok ettiler. Birkaç tane tuğla falan kaldı herhalde. Binaya Anıtlar Apartmanı adını verdiler. Yani orada bir Bizans yapısı çıktığı için. Hani bunun <laughs> nasıl bir mantık olduğunu bilmiyorum. Dinleyenler çözebilecek mi ama yani biz buradaki anıtı yok ettik ama bu <laughs> apartmana da Anıtlar Apartmanı adını verdik. Bunun altında yani bir anıt varsa da artık ne yaparsanız yapın gibi mi oldu? Ne oldu bilmiyorum. Komik bir şey oldu yani. Belki toprak sahipleri kendi soyadlarını falan vereceklerdi bu binaya ama işte orada dediler ki yok o kadar da ileri gitmeyelim. Şurada Bizans sarnıcının üstüne binayı yapıyoruz. <laughs> Bari adı Anıtlar Apartmanı olsun. Öyle bir garabet yani bir Anıtlar Apartmanımız var. Mesela Merdivenköy çok fazla evliyanın olduğu bir mahalle. 7 tane evliya var burada. Yatır. Yatır olarak biliyoruz ve işte mum yakarlar, dua ederler. Bir türbe olarak da dizayn edilmiştir bu mezarlar. Oysa bu yatırlar İstanbul'un fethinde ölen komutan, büyük askerler. Yani burası savunulurken ölen önemli askerler. Gözcü Baba öyle biri.
Buhur Baba da öyle biri. Zaten Gözcü Baba, Merdivenköy'ün en yüksek tepesi olan Göztepe'ye de aslında adını veren. Yani Gözcü Baba, Gözcü, Göztepe. O ismi semte veren Gözcü Baba. Çünkü Gözcü Baba ile Buhur Baba iki yüksek tepenin üstünde bu iki yatırında mezarları. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar. Gene işte babaannemin söylediğine göre bu Üsküdar Libadiye tarafından gelen düşman askerlerini bu tarafa haber veren gözcü askerler bunlar. Her ikisi de şehit düşmüş. Yani İstanbul'un fethini görememişler bunlar. Yatır olarak mahallemde istirahat ediyorlar diyelim. 7-8'e yakın yatır var. Onların da ayrı hikayeleri var. Ama benim bildiğim bunlar askerler, yani şehit düşmüş askerler. Şahkulu Sultan Dergahımız var. Şahkulu'nda da değerli insanlar yatıyor. Mesela orada da bir Çoban Baba yatıyor. Yine İstanbul'un fethini göremeyenlerin içinde adı geçen bir yatır bu. Çoban Baba da öyle. Çok da güzel bir mezar taşı var. İşte koyunlar var mezar taşında. Bir de kaval var böyle. Onu seviyorum ben. Şahkulu Sultan Dergahı'nın içinde bir şey, bir mezar. Babaannem bir hikaye anlatırdı. Şimdi bu savaş zamanı, yani bu İstanbul'un fethi öyle Fatih işte oradan gemileri indirdi, buradan girdi. Aslında İstanbul'un fethi çok uzun. Yani İstanbul öyle bir haftada 10 günde falan alınmıyor. Dolayısıyla bu dönem savaş var, herkes evlerine kapanmış, kimseye de kimse güvenmiyor. O arada köye bir derviş geliyor, yaşlı bir adam geliyor ve bir kapıyı çalıyor, su istiyor. Diyor ki yani açım, susuzum, bana su verin. İnsanlar o kadar korkuyorlar ki kimse kapısını açmıyor ve bu adama kimse su vermiyor. Şimdi Anakent Lisesi'nin altında bir yatırım vardır. Mah Baba derler ona. Sonra bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem Bey'den önce oranın adını Gül Baba yaptı. Ben itiraz ettim. Dedim ki ya nereden gülü çıkardınız? Gülle ne alakası var? Bu adam Mah Baba, bunun hikayesi var.
Herhalde canları öyle istedi. Ne bileyim, adamın karısının adı Gül müydü neydi? Geldi ona Gül Baba dedi. Tabela var ama hayır, onun adı Mah Baba'dır. Çünkü bu suyu alamayan derviş elindeki asayı toprağa vuruyor. Mah diyor. Mah eski dilde su. Ve oradan bir su çıkıyor. Yakın zamana kadar o su aktı. Araba maraba yıkarlardı. Sanırım artık kurudu. Yani orada gene bir şey var ama su akıyor mu akmıyor mu bakmadım, bilmiyorum. Oradan su çıkıyor. Adam o suyu kana kana içiyor ve diyor ki ya nasıl nalet bir yer burası. Bir bardak su vermediler bana. Yerlisi olmasın, gelen de bir şey bulmasın burada diyor. Bir ah ediyor. Yani mesela bunu babaannem üzülerek anlatırdı. Yani bu köye böyle bir ah gelmiş. Burada böyle bir ah var. Çok uzun yıllarda dediğim gibi o beklenen atağı yapamamış bir bölgedir. Hala da öyledir. Mesela ben Merdivenköy muhtarıyım dediğimde beni böyle Mustafa Kemal'de, Ümraniye'de, Yeni Sahra'da falan zannediyorlar. Kadıköy'ün bu kadar tam göbeğinde bir muhtarlık olduğunu asla bilmiyorlar. Yani Göztepe'yi biliyorlar, Erenköy'ü biliyorlar. Hatta Gözcü Baba'yı bile biliyorlar. Ama Merdivenköy olarak burayı bilmiyorlar. Oysa yani Kadıköy ilçe değilken, Kızıltoprak nahiyeyken Merdivenköy gene Merdivenköy. O kadar eski.